Evet arkadaşlar, yeni bir videoya, daha doğrusu ilk defa böyle bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Niye böyle bir şey söyledim? Çünkü ilk defa bir takipçimin hesabında bir açılım yapacağım abi. Bakın sağ yukarıda UC'si de var, 5327. Ona krev çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı? Beyler ne düşünüyorsunuz? Çıkar mı çıkmaz mı? Hemen dedim
Bence çıkar.
Var abi ya.
yani. Bence de çıkar ya. Dur. Buradan bir şey seçmeme gerek yok şu an, değil mi?
Yok yok abi.
Tamam, direkt vuruyorum o zaman. Tektiği vurmuş kendisi. Onu biz vuralım abi. Yok mu peki direkt onu almamız gitmemiz yok mu beyler? 5000 UC'si de ona kalsın hadi. Yok mu öyle bir şey?
Abi bildiğim üzere şey komutanın da yok. Bence komutanı da çıkartar.
Komutanı da mı yok?
Aynen. Çıkarsak daha iyi olabilir.
Aa doğru doğru, komutan da yoktu hesapta, doğru. Sanki çöp atacak gibi ya bu. Bence de bir geçelim bunu arkadaşlar. Bundan. Aa, komutan <laughs> altını verdi oğlum.
Aha.
<laughs> Güzel güzel, komutan altını versin.
İşte bu be.
Buraları en son açalım arkadaşlar. Zaten hani bunları verir. En sonunda krev vermezse şurayı açarız yani diye düşünüyorum. Bakalım. Çıkacak ama ya, çıkacak. Her türlü garanti alacağız da. Vermiyor ki. Bak bir tane geçti vurayım mı? Nasıl çıkacak bundan sonra?
Vur.
Tamam bekle. Dın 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 dın. Geç abi, geç abi, geç abi. Zınk destansı. Vermedi. O zaman ben aldım gidiyorum abi. Hoşça kalın. Oğlum bu ne satayım, iki kere şey verdi ya.
Heh.
Komutan aldı. Vermesi lazım bu arada yani, başka şey komutan üstünü versin, şapkasını versin. Bunları versin ki he tamam, bot okey. Buna da okeyiz. O da olur abi.
Okeyiz abi.
E ver ama yani, tamam mı? Bu nasıl bir açılımdır ya? Oğlum acaba şanssız bir insan mı?
Galiba çok şanssız.
Olabilir.
Hani bize alakası yok.
Benlik bir şey yok bu arada. Ben biliyorsunuz arkadaşlar direkt anlatayım, tek attım abi. Oo, şöyle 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 şöyle, hayırlı olsun. <laughs> Oğlum bu ne kanka? Niye sürekli her şeyden ikişer tane veriyor ya? Ver artık. Konuş artık.
Harbi ver artık.
Versene şu, bak şu. Şunu. Şu sol alttaki şeyi versene. Gümüş parçacığa ne yapalım biz birader ya? Hadi oğlum ya. Yap şunu.
Abi sana 1200 aldıydık ya.
Komutan üstünü ver. Harbi oğlum ya. Çocuk çok şanssız, ben size söyleyeyim beyler. Bu çocuk aşırı şanssız.
Ver.
Evet, bu gümüş parçacıklar ne ya?
Baksana oğlum, gümüş parçacık tek veriyor anlatayım. Şimdi bunları açmıyorduk değil mi? Bunları en sona bırakıyoruz. Tamam, 3 tane olmuş.
Evet evet abi dur.
Zaten mevcut kaç? 1, 2, 3. 3 tane tamam. Bize komutan üstü lazım, bir de krev lazım değil mi şu an? Başka bir şeye ihtiyacımız yok.
Aynen abi.
Okey. Tamam, alırız ya bu UC'ye.
Her türlü garanti gibi ya.
Aynen aynen.
Bismillah.
Sandıktan çıksa daha iyi olur da arkadaş.
İşte aynen, ben de komutan üstünü çıkarayım da rahat edeyim diyorum ama şu an şov yap artık.
Ha.
Bence bir şey diyeyim mi? Bir de şimdi hani şu an herkes daha fazla açmaya başladı ya, şans oranı da azalıyor gibi sanki. Öyle bir şey var mı bilmiyorum da. Bana göre sanki öyle bir şey varmış gibi.
Aynen aynen.
Anladınız mı? Daha fazla UC yüklesinler diye.
Olabilir. Evet.
O zaman bir tane geçişi vuralım abi.
Pantolon.
Oha.
Bu ne ya?
Oha. Yuh. Yuh.
Harbi yok ya.
Arkadaşlar bu arada aranızda abone olmayan varsa lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu da size gelsin o zaman. Abone olup videoyu beğenenlere gelsin daha doğrusu. Bakalım. Gelmesi lazım. Bak o kadar şey söyledik. Ver. Canımızı sıkma.
Ver artık oyun.
Harbi ver artık yani. Lütfen lütfen.
Popülerlik tamam, bize atarız şey. Sana atarız popülerliği, sıkıntı yok.
Popülerliğe kendime atar. Aynen doğru söylüyorsun kardeşim. Eyvallah eyvallah.
Eyvallah eyvallah.
Oğlum Raynor bu ne lan?
Kendi hesabı.
Lan abi ne bizlik sıkıntı yok.
Oğlum çöp.
Biz tek attık. Ama hesabın sahibi bilmiyorum.
Hesabın sahibinde bir şey var ya.
Var var.
İlk defa hayatımda böyle bir şey yaptım.
İmkansız yani.
Yapmaz olaydım mı? Bu ne şanssızlık biraz.
Olaydın.
Abi şimdi şöyle bir şey de var. Hani diyorsun ya veriyorlar sana işte sen açılımını yap filan fistan. Çıkaramadığın zaman sen de üzülüyorsun yani. Kendi hesabına çıkaramamışsın gibi.
Evet.
Yok zaten garanti alacağız da yani olan şeyi söylüyorum. O zaman hayırlı hayırlı olsun ya.
Onun bir de mahcubiyeti oluyor abi.
Oldu hayırlı.
Aynen. Aynen. Kaç tane oldu?
Çok hayırlı oldu.
5 tane mi oldu? Oğlum garanti alacağız bu arada beyler.
Abi çıkar ya.
Aynen.
Garanti alıyoruz da çok ucuza gitti sanki ya.
Garanti alacağız. Evet çok uca gitti. Niye böyle oldu?
Hadi ver de gidelim hadi.
Komutan üstünde vermedi. Öyle bir şey de var.
Yok abi köpek balığı falan hiçbir şey yok.
Verir ya.
Sadece gümüş parçacık.
Yine verir de.
Bir de klasik kupon.
Bekleyin bir anda geçiş yapacağım. Çıkacak. İzleyin.
5 olunca.
Tamam.
Aha.
<laughs> Baba çıkardı.
Oy. Taktik.
Baba Allah arkadaşlar ya. Bir hesaba daha almış bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun. O zaman daha fazla ucu harcamaya gerek yok diye düşünüyorum. İlk şu destansıdan mı başlayalım?
Oy.
Güzel. Güzel abi.
Güzel güzel.
Şimdi buradan şunları da rastgele ödül yap ver abi. Tamam. Şimdi buradan şeyi ananı satayım. He tamam. Tamam. Oh be.
Of tamam.
Korktum he. Tamam zaten şeyler yokmuş anasını satayım.
Vallahi.
Tamam tamam. Tam zaten gerekli olan şeyleri aldık. Komutanı aldık. Tamam aynen her şeyi aldım abi.
Hepsini aldın abi yeter.
Gözlük kaldı. Onda lazım değil ya.
Bak bak buradan
Adam fulle de.
Hadi köpek balığı veriyor oradan.
ne kaldı gözlük mü? Gözlüğü ne yapacağız oğlum? Başar gözlüğü. Buradan arabaya versin ya bence. Araba değil mi? Dacia.
Araba harbi.
Hadi hayırlı olsun.
Oo.
Ay.
Oo oğlum benim istediğim şey çıktı beyler, görüyorsunuz ha.
Oo.
Vallahi senin kafana çıktı.
Allah.
Hep kafası alalı bu aldı işte.
Allah be. Hesap nadir bir şeye benziyor bu arada. İncelemedik de hesabı. Dur şöyle bakayım be. Oğlum bu güzel lan bu arada.
Kötü oldu. Bize yakışmazlar kardeş.
Evet. Yani.
Olsun yine de hesapta dursun. Nerede abi şuna baksana. Oğlum bunda şey de varmış he. Bak beyaz şey de iyi.
O enerji drink de var abi.
Peki o şey var, görevimiz A oluyordu bu değil mi?
Enerji drink?
Evet evet.
Aa büyük ihtimal.
Aynen.
Yukarıda da enerji drink var.
Oo oğlum bu hesap neymiş böyle? İyi iyi güzel. Tam kombinlik hesap oldu bu arada. Gerçekten ciddi söylüyorum. Tam kombinlik hesap oldu. Çantalar biraz kötüymüş gibi sanki.
Bu şakacı var ya.
Tamam görmedim bunu satayım. Bu nerede?
Niye böyle yapmış? He tamam. Şakacı güzel. Oğlum güzel oldu lan böyle bu arada. Tamam abi. Vallahi gerçekten tam kombin hesabı oldu gerçekten arkadaşlar. Bak gerçekten. Dur bakayım başka. Bunun altına komutan giyelim ya. Ben de şey giymiştik.
Evet.
Terlik süreli. Bravo kardeşim. Eline sağlık. Kaskı da şöyle takalım. Bir hesap incelemesi gelsin abi. Bakalım bakalım. Başka nadir bir şey var mı? Eski sezon hesabı olduğu gayet ortada belli. Çok da bir şey yokmuş hesapta. Yani güzel. Çok iyi oldu. Gerçekten sevindim arkadaşlar. Kaç kere gerçekten dedim bilmiyorum ama olsun. Daha ya alıştım.
Ama daha popülerlik atacaktık.
Alıştım. Popülerlik mi? Bence o bu videoyu izleyecek muhtemelen zaten diye düşünüyorum.
Evet.
Popülerlik savaşında atar ya bana, değil mi arkadaşlar? Bence atar ya.
Ha, olabilir, mantıklı.
Oyun açılsın arkadaşlar. Biz de o sırada ekibi toplayalım. Oyuna geçelim. Aranızda abone olmayan varsa tekrardan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Let's go. Aşağı atladım.
Baya kötü abi.
Aşağı atladım.
Yo, aşağı aldık oğlum ya.
Aşağı.
Aşağı atladım dedik.
EMP işi oldu.
Allahu Ekber.
Bu kim?
Bir SS kaldı.
Birinin kilini çaldı.
Yok Allah.
Çok ses var. Çok ses var. Çok ses var.
Öldüm öldüm öldüm. Üf üf.
Geldim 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 geldim. Yetişirim lan ben.
Abi arkandan adamlar geliyor. Allah.
Evet, arkandan adamlar geliyor.
Can burası çok kalabalık, VSS'im var.
Bomba deseni falan takmış, kafayı yersin ya.
Oğlum VSS'de adam vuruyorum. Ya önümden silahları alan kim?
Mobil mi acaba? <laughs>
Kim öldü acaba?
Abi geldim.
Aldım. Burası geldi de size bakmıyor şu an.
Sen bana güveniyor musun kardeşim?
Sana sonsuz abi güvendim sonsuz.
Eyvallah kardeşim, eyvallah eyvallah.
Bir de kit atarsan abi daha çok sonsuz olacak. Ya bu adam sonsuz olacak abi.
Ne olacak?
Ben bir halledip geliyorum içerideki adamları.
Bekle abi, ben basıyorum.
Oğlum siz hepiniz Sezer tek lan. Oğlum yakına geldi. Yakına geldi.
Allah abi tek yedim. Abi ikiler. 3.
Bu bir. Çektim birini.
Son 1. Ya
Sen bana güven, rahatına bak.
bu adam ismi Sezer deler ya.
Sen bana güven yeter ki. Eyvallah kardeşim.
Hocam bir tık 3 kişi oynama şekli şemal dönüyor havada atlarken.
Abi arka geldi.
Arkamız. Öldük mücü. Bu sefer öldük.
Abi bekle, bombam var. Bomba beklettim. Patlatacağım.
Vallahi.
Geldik la az dayanın.
Öyle lan, çok iyi bomba.
Helal lan Mecu.
Attım ben de.
Abi son bir.
Ben de patlattım. Son bir.
İleride ileride o da.
Tamam. O da baygın oğlum. Mücahit sen adamsın lan.
Oh my god, takımını vurdunuz. Oh my god.
Çok iyiyiz abi.
Allah, ben de Müco Duo Squad oynuyoruz arkadaşlar. Şu an bizimkiler yerle bir oldu. Neredeler? Infoları yok.
Ha, ben de bu çekiyorum.
Aynen.
Genç yıl ben buradayım Ryan arıyor.
He, burada mısın? Tamam.
Yo, ben de buradayım.
Oynayalım abi.
Bak refleksizdi. Nasıldı?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah.
Aynen abi.
Tamam kardeşim.
Oğlum 3x varmış. 3x'i kim koydu buna satayım ya? Oğlum bir şey bırakmamışsınız yuh.
Burada burada.
Fullendim lan.
Neydi?
Vallahi M4 kask yelek 3.
Eyvallah kardeşim.
Oo.
Oha
Daha ne
Oraya M4
oha.
olsun?
4x attım Ryan orada. Artık oynasın yani, zahmet olacak.
Oo. Yok hayır oynamayacağım.
Hadi çıkalım beyler o zaman. AKM P90 ikiliye bak da.
Çok iyi.
Ben de <laughs> Groza AK oynuyorum.
Çok tehlikeli. Ba. Biz de burada Uzi'yle M4 oynayalım.
Bilmem.
Aa Optimus verdi lan Müco'ya.
Aa verdi de bana.
Oğlum ona vermedi.
Müco onu al gel.
Ben atmıştım oradan satayım.
Müco onu al gel.
Tamam Sezer'e verdi Optimus.
Yerimden kıpırdamam. Gel onu getir buraya.
Aynen bana verdi Optimus. <laughs>
<laughs>
Bas.
Abi çok kıskandım.
Tokilere bas.
Abi bir de büyük sandık verdi ha.
Ha Optimus al da gel.
Müco sandığı mandığı boş ver.
Tamam onun gücünü de al öyle gel.
Şu olsun. Musal gel, araba geliyor Tokyo'ya bak daha.
Sarı sandık. Oğlum belki onun içinde şey çıkar lan bak. AVM filan.
Yok abi.
Araba geldi.
Kara sandık geliyor. Sarı sandık.
P90 çıktı.
Durdum burada.
Tamam. Şuradan mı pikliyoruz lan sanki? Eğim koysana be.
Groza AK. Geliyorum.
Oo çok var çok.
Beni de bekle, geldim.
Oradan.
Çıkamam. Helal oğlum.
Oğlum.
Aslanım benim.
Bu adam ne yapıyor ya?
Neyim la ben?
Nesin lan sen?
Ne bileyim abi.
Kaldı şeyde var, tepede var. En az 2, en az 3, 3, 3, 3.
Tamam oynuyoruz.
Kanka market. 4 bile olabilir ha. Aracı bindiler, aracı bindiler. 4, 4, 4, 4, 4, 4.
Tara tara tara.
Toros.
Oğlum turbo basamıyorum. Neredeler?
Size geliyor, size geliyor. Solu, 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 solu. Kaldırma, kaldırma, kaldırma. 4 kişiler. Bir araç, Toros.
Gelsin abi. Abi durduk taradık.
Çarpabilirsin bu arada.
Nereye çarpıyorum oğlum ya? Beni aşağıda böyle.
Bir şey deneyeceğim inşallah.
Patlatmayacak da şemal oldu.
Ben yokum ha.
Ya oğlum. Ya saçmalığa bakın ya. Saçmalığa bak ya. Kaldırsana bizi. Kaldır kaldır. Bak ne yapacağım bunlara şimdi.
Bot, en üst kattaki bot.
Bunun arkasına atladım Rainer.
Ben de geldim.
Alt kattaydı, alt katta. Kendi kaldırdı büyük ihtimal. En alt katta. Burada.
Şimdi ayrım canım yok. Çık oyna çık oyna. İki baygın son bir.
Gel buraya gel. Ananı satayım lan.
Vurduk onu,
Son bir
Burada, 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 burada.
vurduk.
kalmış.
Ne oldu he? Ne oldu he? Ne oldu lan? Ne oldu? Botlar sizi. Ne oldu?
İşte bu.
He? Ne oldu?
Ben ayakta kaldım.
Onlar da 4 galiba. Bir tık kasıyor sanki.
Evet, o evde durduklarına göre.
Aa kaçıyor mu? Kaçma lan.
Kaçıyor. Yakalayın.
Korkak seni. Ya oğlum kaçıyor ya.
Tarayak mı abi?
Tara tara. Tamam ben yetişeceğim buna her türlü ya. Turbo ile gidiyorum. Tamam.
Emir abi sen.
Gel buraya.
Gel bakalım sen buraya.
Buggy var burada, gideceğiz buggy'le.
Zing. Zing zing zing. Bitirmem sana. Tamam öldü. Sonlandır yapalım bir de.
Buradan da yapılmaz herhalde.
Bug'a girdi. Oğlum bu gerçek mi ya?
Oğlum onun içindeki adam nerede?
Öldü dışarıda, sağ taraftaydı.
Öldü.
Aa bug'a girdi beyler.
Kendini çekmiş herhalde, ne bileyim.
İnanılmaz.
Ama sen 40 saniye kaldı.
Bunu da mı alsak ya?
Oğlum adam buraya ne ara geldi lan?
Tamam. Şu sarı şeyi versin. Tamam.
Join. Ya da inme al. Bak ince. Oo, şekil şukulu şeyler verdi.
Ne vardı?
Araba araba araba.
Oy.
Abi sana doğru çekmeye çalışacağım.
Tamam.
O adamlar market almış.
O benim buradan da araç kesiyor doğru. Optimus'a direkt size geliyor.
Ne bu? Oğlum sıksanıza beyler, sıksanıza, ateş edin.
Tamam McLaren.
Göremiyorum.
Peşinde McLaren var. Oo ben öldüm.
Baris var.
Size yardım et.
Düzeldi.
Okey. Sağ tarafa oynayalım beyler, gelin.
Evet, sağ taraf rushlıyor.
Tamam geldim.
En az 3, en az 3.
Rushlıyorsa kalalım burada.
Rushlayamadı, rushlayamadı.
Beni satsaydı.
Seni atacağım.
Birini baydım.
Okey, gördüm birini. Kaçıyor. Diğeri yakında.
Deniz pusuyor olabilir dibinize.
Eyvah. Lan bin.
Ben onu oraya hapsedeyim.
Tamam, can bas, sakin ol, sabit dur.
Evet basıyorum zaten.
Soldan bot geliyor bak, onu inip vurabilirsin. Tamam, vurdular.
Öldü.
Dibiniz oğlum.
Tam baygın o.
Baydım onu.
Tamam süpersin.
Kaldırması var. Biraz yavaşlat.
Tamam canımı fulluyorum o zaman.
Soldaki kişi de geliyor. Ben onlara bakacağım şimdilik. Başladın mı? Tamam. Saniye bir bomba attım bir.
Birini baydım.
Evet.
Arka tarafta geldi. Vurdum mecbur.
Tamam iyi yaptın. Oynuyorum.
Kitleyim, bir P90 falan alacağım. Bunlar sıkıntı biraz.
Tamam. Eve geçti biri. İkisi de eve geçti.
Tamam ikiler zaten ya.
Tamam. O pompalısı var.
Tek gidip oynama oynamasın.
Hayır oynamıyorum. Sana çekmeye çalışacağım.
Geleceğim de gelirken vurabilirler. Olur. Şu mavi kuleyi alacağım.
Tamam al okey.
Oradan görürüm illa ya.
Çatıya falan çıktılar oğlum, bu ne? Ben şu an görebilirsin belki.
Şu an net göremiyorum. Taşın arasına göremiyorum ya. Bence illa birisi açık verecek beni de onu bekliyorum.
Geri çıktım.
Çık. O zaman yatıyorum şurada kafam gözükmesin.
Bizimkilerin notları nerede?
Bizimki lootlar apaçık. Şu benim direkt tırın arkasında.
Otobüs var ya abi önündeki.
Hatırlamıyorum otobüsün. Çok açık.
Tamam. P90 mermisi vardı değil mi sende?
50'ye 42.
Çok vardı abi.
Boost o kadar var ya da daha fazla varsa bilmiyorum. Bize kaldı mı?
Bende var ya bayağı herhalde.
Baris var birinin.
Ne şey bekliyorum ya, yerimi belli etmeyeceğim. Optimus'u sen dönüştür belki aşarlar ya.
Bomba atsam patlar değil mi? Yani mantıken.
Patlar.
Patlar patlar abi.
Ah lan vuramadım. Gel tamir ettim.
Geldim. P90 arası bizimkiler mi vardı?
Hı hı.
Tamam almışsın.
Aldım aldım.
Çok fazlaysa 50-42 benim.
Groza var alsana.
Tamam Gruz alayım.
Birini baydım.
Onlar duracak evde. Gelsene durdu evde.
Tamam geldim. Sen kalsana şimdi.
Üst katta.
Aşağı atladı. Atlayacak.
Bomba gelirse bir anda binersin araca ya. Yakın tuttum sana. Şu an silahsız bekliyor. Bana C4 atıyor. Atamadı. Aim koymuş bekliyor benim buraya.
Nerede?
Benim burası şey. Şu kodda. Ha vurdum lan. UMP ile şey var. Onu bir daha yaparsın bu arada. Transformers'ı. Aşağı at.
Alan dışıyız zaten ya. Bassana. Bas bas.
Ben yakın getireyim de şunu.
Diğeri sola kaçtı değil mi?
Aynen.
Ben sol bir
Kayada.
Marked a location.
O arkamızdaki tek kişi sıkıntı yaratacak bize ya.
Aa, öldü galiba o. Geldim. Tepeye bakalım.
Marked a location.
Sonra burayı alırız.
Marked a location.
Tamam, alalım oraya. 556 var mı sende? Bende yok. 42.
Bakayım 200 var.
Tamam.
Şöyle yapacağım. Cover'ı çekeceğim de. Al attım.
Oo. Okey.
Yani Optimus'u bize mermi de getirebilirim ya.
Allah. Taneti oynuyorlar ya.
Çok hızlı giriş yapıyor. Scope deniyor da gelmez ki. Aa, sollu geldi bir de.
Bunlar bence 4 kişi.
Sol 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 sol.
Kolum Biden.
Onlardan da herhalde mavisi vardı da.
Bence de onlardandır ya. Alan dışı kalacaklar.
Kayaları da alırız.
Watch out!
Aynen aynen.
Tepelerini de alırız. Aha tepede adam yatıyor, gördün mü?
Watch out!
Bakayım.
Infom kalksın.
Baydım.
Direkt oraya mı yükselsek ya?
Olur olur, oynayalım.
Evden baygın var bizden. Eğiminde mi durayım dolaşayım mı? Direkt smoke'tan geçeyim mi?
Bence direkt baygın tutuyordur ya. Direkt baygın tutuyordur bu.
Sen in. Solda. Çıkaramıyorum aracı. Onun canı bir bitmiyor.
Aynen öyledir. Ev kaldı 3 kişiler.
Ben farklı bir şeyim de eğimlerine girsem, Optimus'un içinde beklesem, bana bombayla odaklansalar.
Tamam. Mantıklı. Birini baydım.
Bomba değil ya. 5 bombam var.
Okey. Ben o risk aldım. Helal.
Üçüncü kata atacağım de.
At at.
Atamadım sanki. Attım. Geldim ben de.
Biri dışarıdan geldi.
Aa dışarıda baygın tutuyor. Burada direkt kapının önünde. Gelsene. Tam kapının önünde bekle bekle.
Watch out!
Bekle. Aa bıraktı baygını.
Tamam.
Baygını bıraktı ya. Niye bıraktı? Ben göstermemiştim.
Tamam, sıkıntı yok ya. Aa, Optimus.
Optimus'u mu alacak? Yok.
Oğlum hareketlere bak.
Ama aldım.
Oğlum deli etti. Aa, deli etti kendini adam. Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Bombayla üstü tamam ben.
Ne gerek vardı arkadaşlar yani böyle bir aha.
Aa bu ne?
Bu ne abi?
Bu ne?
Bu ne abi?
Bu ne?
Oğlum. <laughs> İstemeden görev mi yaptık biz?
Aa.
Evet.
Oğlum niye yanıyor?
Oğlum bunu Allah şersin arkadaşlar. Daha kendi hesabımda yapmadım ya. Daha kendi hesabımda yapmadım böyle bir şeyi ya. Oy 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 oy.
Aa, bomba attı. Onunu satayım. Oy. Fenaydı, fena fena fena. Vallahi arkadaşlar aşırı zevkli bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Killere bakın, killer ne durumda? Ben de 27, Raynor'da 8, 12, 13, yani 40 mı?
30, 35, 40.
Aynen 40 tam 40, aynen doğru. Allah dediğim gibi arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Aranızda abone olmayan varsa abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Seviyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay. Bye.